Merhabalar, yatırım ve finansa hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yılın sonuna geldik. Bu yılın son videosu. iki bin yirmi dört yılında umarım yine birlikte olacağız. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı. Yani borsamız açık olduğu sürece, ekonomimiz düzgün olduğu sürece, batmadığı sürece veya buradayız. Arkadaşlar, şimdilikle sizlere bakın reel anlamda on kat potansiyele sahip iki adet hisseden bahsedeceğim. Bakın iki tane çok kuvvetli potansiyelli hisse. Bunun için arkadaşlar daha önce söylediğim gibi düşük hacimli, düşük piyasa değerine sahip ve daha çok yüksek arkadaşlar halka açıklık oranı olan hisseler bulmamız lazımdı. Bir de bu sene ekstra olarak beklenti geldi. Düşük borçluğa sahip olması lazım. Çünkü genelde yüksek borçlu şirketler bu sene çok fazla büyüyemeyecek. Bunun sebebi ise politika faizlerin arttırımı, en azından bu Ekim-Kasım ayına kadar böyle gidecek gibi duruyor. Biz de bu yüzden radar kısmındaki bakın buradaki düşük hacimli hisselerimizi açtık. Burada M M C ile başlayan yüz sekiz milyonda onlarca hissemiz olacak. Diriti, B R M'ni biz buradaki potansiyelli hisseleri seçtik. Bakın buradaki hisselerin şöyle bir şey var. Yani şey değil işte bu şirket çok kaliteli ya, bu şirket kesin gidecek gibi bir şey yok. Ben olabildiğince öyle seçmeye çalıştım. Ama şu da var ki maalesef ki biri parayı basıyor, şirket uçuyor gidiyor. Yani kimsenin aa sen kötü şirketsin, senin altın boş falan demiyor. Özellikle bakın buradaki isminde holding olan şirketler büyük dolandırıcılar arkadaşlar, dikkatli olanlara bakın. İsminde holding varsa hani beş yüz altı yüz milyondan holding olan şirketlerde büyük risk var. Örneğin Marka Yatırım Holding çok fazla artan bir hisse. Bakalım. Net karı çok iyi değil. Bakın çarpanlara bakın ya. dört yüz elli dört F K, dört bin F D FAVÖK, yirmi altı P D D D oranı. Ha, tabii ki bunun artmasının sebebi ödenmiş sermaye düşüklüğü, piyasa değeri düşüklüğü ve yüksek fiili dolaşım oranı. Göstereyim size grafiğini. Hisse on altı Ekim iki bin yirmi üçte on liraymış. Burada arkadaşlar kırk T L görmüş bakın. Kaç günde? on beş günde. Merak ediyorum ya. Şu an bakalım hemen hızlıca sizlere arkadaşlar. Piyasa çarpanları. Bu hissenin piyasa çarpanları kaçmış? Artış tarihi neydi? on üç Ekim. on üç Ekim'de bu hissemizin piyasa çarpanları sizce neymiş? Geldik geldik geldik. yirmi yedi F K, yirmi yedi F D F A V Ö K arkadaşlar. Yüksek değil mi? Çok yüksek hem de. Sonra bakın bilanço gelince, yeni bilanço gelince uçtu gitti. Çünkü bilanço berbat geldi. Bilanço gelmeden önce bile çok pahalı bir hisseydi Marka Yatırım Holding. Yani baktığınızda çok kötü yani, iyi bir şey yoktu bu hissemizin. Hiçbir şey iyi bir şey yoktu. Ama şu an daha da kötü oldu. Ama ona rağmen hisse bir anda beş kat arttı. Sonra düştü, geri arttı, düştü. Bu daha önce de oldu bakın. Nisan iki bin yirmi üçte de oldu. Ne oldu hisse? Bakın Mart iki bin yirmi beş dört T L, bir anda yirmi yedi T L çıktı. yirmi sekiz T L çıktı. Kaç kat? yedi kat, altı kat arkadaşlar. Bakın altı yedi kat. Kaç günde sadece? iki ayda. Yani bizim hisselerimiz diyor işte on kat potansiyel çok zor diyenler var. Abi burada elin hissesi bomboş, altı boş bir hisse. iki ayda yedi kat gidebiliyor. Veya burada gördüğünüz gibi on beş günde dört kat gidebiliyor. Bu hisselerin böyle avantajları var. Ki ben böyle hisselerde o karı aldığınızda çıkma taraftarıyım. Öyle uzun vade tutayım, oh ne güzel gibi bir düşüncede asla değilim. Burada büyük yükseliş anlamının en iyi yolu R S I seviyesidir. R S I arkadaşlar genelde yetmişin üzerine çıktığında yükseliş sinyalinin başladığını görebiliriz. Yani çok net bir sinyal R S I bakın. yetmiş üzerine fırladığı anda bu şirketlerde yukarı çıkışı gösteriyor. Mesela Marka Yatırım Holding için. Daha çok örnek var böyle şirketlerin. Hangileri var? Göstereyim size şurada. Ee, birkaç tane holdingimiz var. Örneğin arkadaşlar Yeşil Yatırım Holding zamanında güzel kar elde ettiğimiz bir hisse. Mazar Zorlu Holding gibi. Bizim ilk hissemiz ise Berkosan Yalıtım ve Tecrit Maddeleri Üretim ve Ticaret A Ş. Borçlanması düşük, satışları iyi, net karı iyi, öz kaynakları iyi, borçları düşen, bakın bilançosu gayet sağlam, yine yüksek fiili dolaşım oranına sahip, ödenmiş sermayesi düşük, piyasaları gayet iyi ki net dönem karı ödenmiş sermayesinin iki katı. Aynı zamanda bakın bu bir borsacıda taktiğidir. Bakın borsacıda düşük hacimli, ödenmiş sermaye düşük hisseleri sever. Niye? Çünkü bu hisse bölüne bölüne yükselecek. Borsacıları sevenler de bu hisseleri alabilir. Onların taktiğini uyar. Çarpanları mis gibi çok uygun. Peki bu Berkosan'ın arkadaşlar temettüsü var mı? Temettüsü yok. Şimdi buna da var diyenler olacak. Temettüsü falan yok arkadaşlar bu hissemizin. En son büyük olayı buradaki Ocak ayında yüzde yüz bedelsiz verdi. Dediğim gibi bakın bu hisselerde bedelsiz çoktur. Ödenmiş sermaye düşük hisselerde. Bu temettü falan değildir. Bu yalan. Temettü falan değil arkadaşlar bu. Yani iki tane temettü dağıtmış burada, temettüyüm diyor. yüzde bir bile temettüsü yok. Sahibi de burada Mehmet aldı kaçtı, Enis aldı kaçtı diye ortakları var. Neyse burası önemli değil. Bu hissemizin arkadaşlar grafiğine bakalım hızlıca. Berkosan'ın grafiğine bakalım. Ne yapmış bu hisse? Bakın zamanında Haziran'da dokuz altmış yedi olan hisse bir anda otuz T L civarına çıkmış Ağustos'ta. üç kat bir artış, çok yüksek bir artış. Bakın yine aynı sinyal. yetmişin üzerine çıkınca R S I seviyesi hup diye uçuyor. Yani yarın bir gün yeniden yetmişi görürseniz R S I'da, R S I bir de sonradan anlatan bir indikatör değildir arkadaşlar. R S I olaylar başlamadan önce anlatır genelde olayları.
Burada yetmişin üzerine direktmen çıkışı görmüşüz. Son sıçrama ihtimali çok fazla. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Artmış burada üç kat, sonra düşmüş yüzde elli civarında, geri artmış, geri düşmüş. Şu anda potansiyel barındıran bir hisse, özel R S I yukarı doğru geldiğinde. Ama şu an dikkat edin ki R S I çok yukarıdayken hisse batma ihtimaline, yani aşağı çakılma ihtimaline en yüksek olduğu yerdedir. R S I ne kadar yukarıdaysa hissemizin düşüş potansiyeli o kadar fazladır. Şu anda hissemizde gayet iyi bir tablo var. Büyük bir sıkıntı gözükmüyor. iki yüz günlük hareketli ortalamayı takip ediyor gibi gözüküyor. Güzel bir hissemiz. Onun için arkadaşlar başka bir hissemiz daha var. O hisseyi yakından tanıyorsunuz. Yazılım sektöründen bir hisse. SmartX yazılım. Net karları, çarpanları iyi bakın. Çarpanları pahalı falan değil. Öz kaynağı iyi. Ödenmiş sermayesi düşük. Piyasa değeri gayet iyi. Sektörü gayet iyi. Fiili dolaşım oranı yüzde doksan üç. Mis gibi hisse ki sen zamanında dünyanın parasını kazandık. Kadro oranı düşmüş. Cari oran verisi gayet iyi. Öz kaynak karlılığı gayet iyi. Brüt kar marjı gayet iyi. Net kar marjı iyi. Tayfa yok marjı sıkıntısı var. Yani buradaki her şey çok iyi. Bakın sadece temettüsü yok. Tek sıkıntısı o. Onun dışında her şeyimiz mükemmel. Sahibi de arkadaşlar Cihan Bilgin yüzde altı payı var. Önemsiz bir detay. Ne demek istiyorum burada? Smart bakın tahta hissesi dışında kendi başına da gayet iyi bir şirket. Borçlanması düşük, öz kaynağı iyi, bilançosu iyi, mis gibi şirket. Bu hissemizin grafiğine baktığımızda ise yine gayet iyi bir grafik sunuyor bize SmartX yazılım. Bakın burada uçtu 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 uçtu. Nereden uçmuş? Kasım iki bin yirmi üçten yirmi ikiden kırk yediye çıktı ki benim bununla ilgili videolarım var. İlk defa izliyorsanız beni, ben buradaki artışı size söyledim daha önce. Artacağını söyledik. Şey, Link'ten kazandık, Smart'tan kazandık, güzel para kazandık. Sonra çakılıcı dönemde de yani yalan olmasın kırk sekizden bilmedik. Ben sizi kırk beş T L civarındayken veya buradaki kırk bir T L civarındayken bu hisseden çıkın dediğimi hatırlıyorum. Siz de hatırlıyorsunuz da video kaydı var. Orada düşüşten kurtulduk. Şu an yeniden aldık bu hisseyi. Güzel karlar elde ediyoruz. Bizim yazılım sektörü son dönemde borsa düşerken en çok kazandıran sektörlerden biri oldu. Güzel para kazandık. Kazandıracak mı yeniden? Şahsımca yeniden kazandıracak. Asıl alım noktası bu arada yirmi dört T L civarıdır. Ama buraya gelmemesi durumunda yirmi yedi yirmi sekiz T L civarında gayet makul noktalar. Ama asıl alım noktası buradaki yuvarlağın içindeki noktalar bize daha uygun noktalar veriyor. Özellikle bakın R S I şu an toparlanma aşamasında, yeniden yukarılara doğru çıktığında yüksek bir artış potansiyeli var. Ama ben SmartX daha çok kısa vadeden çok uzun vade tutma taraftarıyım. Güzel bir yazılım hissesidir. Öyle trade hissesi dışında bakın trade yapılır ama uzun vadeli yazılım sektörü bakın sadece Smart değil işe. Link'i, Kafeini, Fonet'i, Atatıp'ı gibi Ardis gibi hisselerin hepsinde yüksek potansiyel buluyorum. Sadece Smart bazında değil. Smart'ın özelliğine güzel bir hisse yani çok da bir özelliği yok aslında diğerlerine göre. Fiili dolaşım oranı gayet iyi. Hacmi düşük diyebiliriz.
Onun dışında bakın burada daha birçok hissemiz var. Arkadaşlar mutlaka kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Size iki bin yirmi dört yılında yüksek potansiyel hisseleri yine zaman zaman anlatacağız. Bir de iki bin yirmi dörtte daha çok dönem dönem potansiyel hisseleri anlatacağız. Bakın mesela burada Berkosan ve Smart arkadaşlar şu anda genel yüksek potansiyele sahip. Bir de tam patlama zamanı gelmiş hisseler var. Onları da size hem katıl videolarında hem normal YouTube videolarında anlatacağım. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Size, sevdiklerinize mutlu, bol kazançlı bir yıl dilerim.